Kalk hadi.
Ne var yine?
Hadi zaman geldi.
Sanırım acıkmışsındır Tara. Ama artık bir şey yemene gerek kalmadı. İyi yolculuklar. Götürün şunu.
Yanlış yapıyorsun Lee. Aptallık ediyorsun.
Kes sesini.
Ah, bağla şunları. Konuşalım. Sen kimsin?
Onlar gittiler. Askerleri soruyorsan onlar helikoptere binip gittiler.
Kimsin sen?
Ben bu obadanım. Onlar gittiler.
O zaman bu çobanlarının yaşaması için bir neden kalmadı. Kapat şunu.
Yapma. Onların suçu günahı yok, yapma.
Asın hepsini.
Buna inanacak kadar aptal olamazsın Lee. Onların bunu yaptığını gördün mü hiç? Türk askeri bu insanları kurtarmayı denemeden gider mi sence?
Kapa çeneni.
Burada bir yerdeler Lee. Karanlığın içindeler. Öyle bir an gelir ki tek şansın rehineler olur. Dinle beni.
Akıllı. Açın yüzünü.
Gitmezler Lee. Onlar gitmez. Kaç kere karşılaştın sen de biliyorsun. Bu insanları böyle bırakıp kurtarmadan hiçbir yere gitmezler. Öleceklerini bilseler de gelecekler.
Tamam öyle olsun. İki saat daha. Hayır, bir buçuk saat. Eğer adamlarım askerleri görmezse senin ipini kendi ellerimle çekerim.
En büyük sorunumuz da bu komutanım. Yani oraya asla o herifin dediği saatte varamayız. Ayrıca yani kampın nerede olduğunu, nöbetçi sayılarını, mayın durumunu hiçbir şey bilmiyoruz komutanım.
Obada bir kamyonet var, o da çalışmıyor.
Ya helikopterleri kullanamaz mıydık komutanım? Ha? En azından bir noktaya kadar.
Olmaz Ercan. Geldiğimizi duyarsa elinde rehineler var. Hepsini öldürür.
Lan keşke taarruz helikopterleri burada olsaydı ya.
Saat kaç?
Beş geçiyor komutanım.
Bir yolu olmalı ya. Sessiz, gürültüsüz gitmenin bir yolu olmalı.
Komutanım, belki de burada mevzilenip saldırmalarını beklememiz daha doğru olacak. Rehineler için hepimiz çok üzülüyoruz. Ama buradaki insanların hayatlarını da riske atmış olmayalım.
En hızlı intikalle bile oraya varmamız en aşağı üç saat alır.
Ercan,
Komutanım.
şu arkadaki çadır var ya.
Evet.
Görüyor musun onu?
Aha.
Ona bir bak bakayım ne var onun içinde ya.
Emredersiniz.
Soluk soluğa koşanlara andolsun. Tan ağrırken baskın yapanlara, ayaklarından kıvılcım çıkartanlara andolsun. Tozu dumana katanlara ve düşman toplumunun ortasına dalan atlara andolsun.
Gökyüzü depreşip yarılır. Deniz çalkalanır, dibi görülür. Deniz dibinde dokuz ayrı kara taş dokuz yerden kopar. Dokuz yerden kopunca dokuz kuşaklı bir sandık çıkar. Dokuz demir atlı kişi ondan çıkar. Onun ikisi başbuğ olur vuruşan büyük doğru atlar üzerinde. Önde kolları kılıçlı asker olur. Arkada kuyrukları mızraklı asker olur. Ağaçlar üstüne yürüse ağaçlar yok olur. Canlı üstüne yürüse canlı yok olur. Biz askeriz. Paraşütle binlerce metreden atlar, hendeklerden geçer, dondurucu soğukta, kavurucu sıcakta savaşırız. Tanka bineriz, uçağa, cipe, gemiye, bota bineriz. Ama, ama ata binmeyiz. O gece karanlık yüzbaşının haykırışıyla atlarımızı mahmuzladık. Nasıl söylesem, sanki hepimizin içinde eksik olan bir şey tamamlanmıştı. Sanki yüzyıllar önce unuttuğumuz kanatlarımıza tekrar kavuşmuş, yeniden uçuyorduk. Koca Ozan ne güzel demiş. Yiğit yiğidin yoldaşı, at yiğidin öz kardeşi. Öz kardeşlerimizle bir akına çıkmıştık. Yer bizim yanımızdaydı. Gök bizim yanımızdaydı. Kayalar, sular, toprak, ay ve yıldızlar bizim yanımızdaydı. Ayaklarından kıvılcımlar saçan atlar bizim yanımızdaydı. O gece önümüzde at koşturan adam Oğuz Kağan mıydı? Mete Han mıydı? Emir Timur muydu? Kıratlı Fatih miydi? Sakarya'sının sırtındaki Gazi Paşa mıydı? Yoksa Yüzbaşı Batur Karanlık mıydı? Hala emin değilim. O gece ölüler ve diriler hepsi bizimleydi.
Zaman doldu Tara. Görüyorsun ya, ortalıkta ne bir helikopter, ne bir asker, ne de başka bir şey var. Sessizliği düşün. Şu lanet olası sessizliği düşün Tara. Şu lanet olası kuş uçmaz kervan geçmez yerde tek insanda, tek varlıkta benim. Duyuyor musun beni? Sessizliği düşün. Alış. Sessizliğe alış. Çünkü seni uzun bir sessizlik bekliyor. Evet. Nasıl öldüklerini görmek istiyorum. Hadi başlayalım. Bu ne böyle? Ne bu? Ha? Bak böyle aval aval. Ne oluyor bir bir bak hadi. Bu atlar da nereden çıktı böyle?
Bunlar kaçmıştı. Başıboş atlar işte.
Hepsi mi başıboş? İyice bakın hadi.
Hiçbir şey yoktu. Sadece atlar.
Ha. Ha. Umutlandın mı? Ha? Ne sandın? Türkler atlarıyla, kılıçlarıyla gelecekler, sizleri kurtaracaklar mıydı yani? Ha? E bak, bu iyiydi işte. Bu çok iyiydi. Gerçekten çok iyi. Lanet olası.
Umay, sadece iplere çalış. Hepsi serbest kalmalı, hepsi.
Emredersiniz komutanım.
Oğuz, her yer karanlık.
Hadi ağır silahlarınızı sıkın. Makinalarla. Hadi. Hepsini gebertin. Hepsini öl istiyorum.
Oğuz, bulun şu namussuzu, gözünüzü dört açın.
Tamam korkmayın. Biz Türk askeriyiz. Artık kurtuldunuz.
Şu tarafa gitti.
Ha?
O şu tarafa gitti. Terör başı şu tarafa gitti.
Yiğit!
Söz arkadaşım söz.
Buralarda Ecel sen misin? Öyle mi? Ha? Konuşsana lan! Ha? Buralarda Ecel kim?
Komutanım.
Ha? Burada ölüm kimmiş? Konuşsana lan! Kimmiş burada söyle!
Komutanım.
Ha? Ecel kimmiş söyle konuş! Ha?
Komutanım. Az da olsa sağlam kalması lazım o şerefsizin.
Ha?
Komutanım.
Paketle.
Kalk. Kalk! Yürü! Yürü dedim sana.
Kaç! Rahat! Oğuz Timi, on dakikaya boşaltıyoruz. Hızlı olun. Hem pislikleri temizleyin. Okan, şuna da bir zincir bul. Sıkı bağlayalım, kaçmasın.
Emredersiniz komutanım. Kalk.
Etrafta mühimmata dair ne varsa toplayın.
Yürü.
Her şeye ihtiyacımız olabilir.
Yürü.
Sen de.
Komutanım.
Yürü. Dikkatli.
Emredersiniz.
Yaşar! Gel hadi gel!
Nerede bu?
Burası mı dedi? Niye kampta beklemedi ki bizi?
Orası artık güvenli değil.
İndir. Kampın son halini gördünüz mü? Ya da kamptan geriye kalanları.
Tara! Bir gün kendini vurduracaksın sen.
Başka tehlikeler de var. Çok takılma.
Kamp alanını gördük, yerle bir etmişler. Orada ne oldu söyle Tara.
Lee'nin kampı. Ya da Lee'nin kibri de diyebiliriz.
Nerede şimdi? Ne diyorsun?
Onu burada fazla tutmazlar. Ankara'ya götüreceklerdir.
Ve?
Kurtarmamız lazım.
Fazla ileri gitmiyor musun? Bu dediğin şey hiç kolay değil. Ayrıca lanet olsun! Bu Lee'nin başımıza açtığı kaçıncı dert?
Sen hiç sorgulandın mı? Hı? Yani bir profesyonel tarafından. Hayır. Sana söyleyeyim. yetmiş iki saat kadar direnebilirsin. Çok güçlüysen tabii. Tıkıldığın delikten çıkmak için, bir dakika olsun uyuyabilmek için, rahatça su içip yemek yiyebilmek için, hatta doğru düzgün ölebilmek için bile dedikleri her şeyi yaparsın. Hatta can atarak yaparsın.
İyi ama Tara bak.
Lee'nin çok fazla şansı yok. Çok değil. Beş gün sonra tüm planımız, tüm isimler, bütün ilişkilerimiz, her şey Türk Genelkurmay'ın elinde olacak. Nasıl? Ha? Ne dersiniz?
Peki önerin ne?
Onu hiç beklemedikleri bir yerde. Ankara'da alacağım. Türkiye'ye girişimi sağlayın. Yeterli kaynak, birkaç tane de kafası çalışan adam. Anlaştık mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.